Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye iki füzeyi ard arda ateşledi, dünyada büyük yankı uyandırdı. Değerli takipçilerimiz, Türkiye hava savunmada vites yükseltti. Geçtiğimiz gün önce Hisar Artı füzesinin RF başlıklı versiyonunun saha testleri tamamlanırken hemen ardındansa Siper 2 füzesi ilk kez ateşlendi. Değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin hava savunma sistemlerinde maalesef çok uzun yıllardır dışa bağımlılığı olduğu herkesin bildiği bir gerçek. Öyle ki Ankara'nın en ihtiyaç duyduğu anlarda dahi müttefiklerinin ülkemizde bulunan savunma sistemlerini geri çektiği dönemleri dahi gördük. Yerli milli savunma sanayinin kendi ayakları üzerinde durmaya başladığı ilk dönemlerden bu yana Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en çok talep ettiği ürün ailesinden biri de hava savunma sistemleriydi. İlgili kurumların attığı adımların ardından bugün ülkemizde alçak hava savunmada başlayacak şekilde kademeli olarak yüksek ve uzun menzilli hava savunma üzerine kadar farklı ihtiyaçların geliştirildiğine şahitlik ediyoruz. Kıymetli izleyenler, geçtiğimiz günlerde ard arda açıklanan iki gelişme bu alandaki ilerlemenin hızla devam ettiğini gösteriyor. İlk haber Hisar füzesi ailesinden geldi. Hisar O artı olarak kodlanan orta irtifa hava savunma füze sistemi projesi kapsamında geliştirilen radyo frekans arayıcı başlıklı Hisar Artı füzesinin saha testleri tamamlandı. Hemen ertesi günse bu kez Siper füze ailesinden müjde verildi. Siper 2 füzesinin ilk kez ateşlendiği ana dair test görüşleri kameralara yansıdı. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.